Buruk acı içimdeki. Sancıları nereden başlasam? Anlatmaya mı? Haykırmaya mı? Buruk, buruk, büklüm büklüm, yutkunmak bile zor. Bir yudum su alıp başucumdaki bardaktan yutkunup hatırlıyorum o güzel günleri, sözleri. Mutluluk neydi? Kelebekler bana özenir. Bir gün daha yan yana kalsam diye çırpınırdı kanatlar. Gözlerimin sevinci, kalbimdeki serçe sesleri, bahçedeki bülbülleri duyan kimdi? Yere basmadan yürüyen gördün mü sen? Mutluluk böyleydi seninleyken. Ah, her gün, her an, her gece dualarımda sen vardın, sen. Aşkım desem dudağım kıskanır. Sevgilim diye hissetmek, kalbim sancılanırdı. Peri masalı gibi olan bu sevgi, bu aşk, bu mutluluk da biter miydi? Biter miydi? Kimlerin gözü kaldı diye hiç düşünmedim. Milletin nazardan camlar bile çatladı, kelimelerini de duymadım. Gözlerimle görmesem vallahi, billahi, tillahi de inanmazdım. İnanamazdım. Bu yaşadıklarım biteceği. Ne zaman ki son buluşmaya gelmedin. Gelmedin, beklettin. Yıllarca beklettin. Halbuki dakikalar önceden hep gelmiştin. Çiçeklerinle her seferinde başka bir hediyenle. Ah, ah. Ve anlatsam mı, haykırsam mı?
Haykırsam. Ulaşamadık sana. Saatlerce, günlerce, aylarca ve yıllarca soldum ve soldum. O ay yüzlüm diye sevdiğim melekten geldi eser bu. Hem de eser gör. 44 kiloya düşmüş bir ceset vardı. Yıllarca o sarıldığın ince belin daha da inceldi. Oynaşmalarımızda kovaladı. Bedenim artık öyle değil. Soluk soluğa, zorlanarak alıyor nefesleri. Kelebekler kadar belki ömrümde yok artık. İnce hastalıkta dediler. Duydum ama duymazlıktan geldim. Varsın emaneti alan alsın, alan alsın diye. Buruk acı öyle böyle değil. Tek bir yerde de değil. O buruk sancı öyle ki her nefeste, her solukta. Yıllar sonra gördüğümde bitti nefesim. O tekerlekli sandalyede dalyan gibi Mehmet'im gitmiş. Avuçları çökük, saçları dökük, bacakları cılızlaşmış, yüzü yere düşmüş. Bakışlar, bakışlar hep toprakta. Haber vermeyin dediğimi 10 yıl sonra öğrendim. Keşke, keşke seni hiç görmeseydim. Kaç kere, kaç kere daha öldüğümü inan ki ben bile bilemedim. Sadece yüzümdeki buruklukla uzaktan seyrettim seni. O günden sonra her gün çıkarım evimizden, gelirim sana. Bakar, bakar ağlarım. Artık konuşamıyorum da. Ne zaman kelebek görsem, artık ben kıskanıyorum onların ömürlerini. Elimdeki mektupta adın yazılı Mehmet'im. Ve dinlediğim, hep istek yaptığım son şarkımız. Buyur, sen de dinle duyuyorsan beni. Buruk acı, buruk acı.